Koyu bir Katolik olan Avusturya Kralı, Avusturya'da yaşayan Protestan Macarlara Katolik olmaları konusunda baskı yapmaktaydı. Macarlara ait toprakların bir kısmı Avusturya tarafından işgal edilince, Macarlar İmre Tökeli isminde bir soylu önderliğinde ayaklandı ve Osmanlı Devleti'nden yardım istedi. Tökeli'ye yardım kararı alan Osmanlı Devleti, bin altı yüz seksen iki yılında Avusturya'ya savaş açtı. Bu arada Avrupa'da yaptığı savaşlar nedeniyle güç yitiren Avusturya, Katolik dünyasından yardım istedi. Avusturya aynı yıl Lehistan'la da ittifak yaptı. Büyük bir zafer kazanma arzusunda olan Sadrazam Merzifonlu Kara Mustafa Paşa, Padişah dördüncü Mehmet'i ikna ederek bin altı yüz seksen üç yılında büyük bir orduyla Avusturya üzerine sefere çıktı. Önce bazı kaleleri almak amacında olan Sadrazam Merzifonlu Kara Mustafa Paşa, bu fikrinden vazgeçerek doğrudan Viyana üzerine yürüdü. Budin'i geçen Osmanlı ordusu Avusturya topraklarına girdi. Osmanlı ordusunun Viyana'ya yaklaşması üzerine Avusturya kralı Almanya içlerine çekildi. Viyana önlerine gelen Osmanlı ordusu kenti kuşattı. Ancak şiddetli yağışlar nedeniyle kuşatma için gerekli ağır toplar getirilmemişti. İki aydan fazla süren kuşatmada Osmanlı orduları yorulmuş, yiyecek sıkıntısı baş göstermişti. Bu arada Papa'nın da desteğini alan Alman ve Leh kuvvetleri yardıma geldi. Haçlı ordusunun yardıma gelmesiyle Osmanlı ordusu yenilerek kuşatmayı bıraktı ve çekilmek zorunda kaldı.